Sayın misafirler, 2015 mali yılının 9. toplantısının 18. birleşimini açıyoruz. Yoklamamız hazır. Gündemin ikinci maddesiyle başlıyoruz. Buyurun.
Sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin M fıkrasına istinaden Çerkezköy Belediye Başkanlığı Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün görev yetki ve sorumluluklarını düzenleyen mevcut çalışma yönetmeliğinin yeniden tanzim edilmesi hususunda ekte sunulan yönetmeliğin kabulünü takdirlerinize arz ederim.
Gündemin 3. maddesi Çerkezköy Belediye Başkanı Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün görev, yetki ve sorumluluklarını düzenleyen mevcut çalışma yönetmeliğinin yeniden tanziminin okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediye Başkanlığı'na Çerkezköy. 1. İlçemiz Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi 46 ada 13 nolu parselde bulunan tamamı 768.64 metrekare miktarındaki belediyemize ait 68.95 Taksim 794.94 oranındaki 66.67 metrekarelik hisse diğer malikler Ahmet Aksoy, Berra Beyazsu, Tansel Karpuz tarafından eşit hisse nispetinde. 2. İlçemiz İstasyon Mahallesi 804 ada 10 nolu parselde bulunan tamamı 330 metrekare miktarındaki belediyemize ait 115 Taksim 330 oranındaki 115 metrekarelik hisse diğer malik Muzaffer Yaztepe tarafından.
Komisyonun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 6. maddesi.
Emsal artırılacak. Emsal şöyle olacak, bir dolaşan bir şeyler vardır. Dolayısıyla halk bunu satmak isterken biri diyor ki ben satmıyorum, işte şu kişi şöyle demiş, meclis üyelerimizde ya da birileri neyse, şurayı şöyle arttırıyoruz, böyle eğer yapacağımız bir şey varsa açık şeffaf biz konuşacağız. Emlak konutlarında şu emsal olacak. Mesela 0.98, ben resimleri çekmiştim, bende var. 0.98 var, 1.25 var, 1.50 var, 2.20 var. Mesela bunların neden? Bunlar tabii zamanında yapılmış. Bu buranın şu anki meclisin hatası değil ama bunu düzeltecek miyiz? Düzelteceksek şeffaf olacak mıyız? Yani herkese bunu açıklayacak mıyız?
Anlatırsanız yani halkın dili derken hangi dilden bahsediyoruz? Kim nerede, neye göre bunu duydunuz, neye göre konuştuğunu da bilmiyorum. Bir düzenleme yapılacaktır. Düzenleme yapılmadan önce mutlaka da herkese çok açık bir şekilde bu tarif edilecektir. Şu anda halihazırda böyle bir hazırlık yok. Ancak kimin ne konuştuğunu da bilmiyorum. Şu anda böyle bir çalışmamız yok. Bir düzenleme ihtiyacı hasıl olursa bu oturulur, değerlendirilir. Meclis gündemine de gelir. Meclis gündemine gelmeden önce de bu bir şekilde kamuoyuyla da paylaşılır. Bu konuda herhangi bir tereddüt yok. Şeffaflıktan yana da bir sıkıntımız da yok. Her şeyi tarif etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği ölçüde.
O zaman benim meclisteki arkadaşlarıma bir ricam, dışarıda bunu konuşmasınlar.
Valla kime Kime ne mesaj verecekseniz bunu duyduğunuz arkadaşlarınıza birebir tarif ederseniz daha sağlıklı yapmış olursunuz.
Yani konuşan arkadaşlarımız Var. Evet. Evet, evet, evet. Evet, yani biz dahil, herkes dahil.
Ben dolayısıyla kimin ne konuştuğunu bilmiyorum. Siz de soru işaretleri içerisinde bunu konuşmazla konuşan arkadaşlara birebir bunu tarif ederseniz daha sağlıklı yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Buraya bir şey atıp da meclisin bu noktadaki saygınlığını diyelim zedeliyormuşsunuz hissine kapılıyorum. Buna gerek yok.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir zedeleme var onu söylemiyorum.
Buna gerek yok. Varsa bir, yine tekrar söylüyorum, bu konuda o öyle konuşmuş, bu böyle konuşmuş, böyle soru işaretleri daha somut konuşursanız ona göre somut da cevap alırsınız. Dolayısıyla ben size tekrar belediye başkanı olarak tekrar söylüyorum. Bu konuda herhangi bir şu anda halihazırda bir hazırlık yok. Eğer böyle bir hazırlık olursa bu konuyu tabii ki paylaşacaktır. Bu konuda tereddüt de yoktur. Siz de tereddüt duymayın. Bu konuyu böyle kapatmış olalım. Tamam.
Ama konuda problemin olduğunu söylüyorum. 0.98, 1.25, 1.50 var.
Detay bilmiyorum.
Bu emsalları düzeltecek miyiz yani, onu soruyorum.
Bak. Detay düzenleme yapılacaktır. Böyle bir ihtiyaç hasıl olduğunda bu tabii mutlaka konuşulur diyor. Daha açık bir şey anlatmaya gerek var mı bilmiyorum.
Sayın Başkan, son bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Geçmişte gizli kapaklı yapılan işlerin sorumluluğu bize ait değil. Ama bundan sonra yapılacaksa gayet şeffaf ve açık olacak. Başkanımız da söyledi.
Bu konuda tereddüt yok.
Siz geçmişe takılıp söylüyorsunuz. Geçmişte şahsa münhasır işler yapılmış olabilir. Biz de duyuyoruz. Yapı belli yani. Bu bahsettiğiniz sıkıntılar geçmiş dönemde yapılan hatalar.
Geçmişi her birimizin.
Dediğiniz hata ise bunlar geçmişte yapıldı o hatalar.
Biz bunu açar. 0.98, biri 2.20 neden?
Bak
Biri 98.
işte bu geçmiş, bak hata,
O
Biri hata yapmışsa,
bunlar hata.
nedenleri, bir saniye, o nedenleri konuşma zamanı çoktan geçmiş.
hayır hayır, biri hata yapmışsa bizi ilgilendirmiyor. Biz düzelteceğiz.
O dönemde bugünün meselesi değil, geçmişin meselesi. Düzenleme yapılacak mıdır?
Ha yani.
Yapılacaktır mutlaka. Bugün öyle bir hazırlık var mıdır diye sordunuz, yok dedim.
Ha.
Tekrar söylüyorum. Hali hazırda böyle bir hazırlık yoktur. Böyle bir talep geldiği anda çok şeffaf bir şekilde paylaşılacaktır.
Teşekkür ederim.
Daha açık anlatma gerek var mı? Yok herhalde.
Tamam. Teşekkür.
Gündemi 6 Mayıs saat 15'te toplanmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ederim.